İşte benim aklıma bir şey geldi. Sonra biz Kerem'le dün bir yere gitmiştik.
İkiniz mi gittiniz Kerem'le?
İkimiz mi mi? Beşimiz. Yani beşimiz okul çıkışı bir yere gittik.
Bırak canım gitsinler. Ne var?
Ya tamam gitsinler canım. Yani gitsinler de. Sen uyuz olmuyor muydun bu Kerem'e? Nereden çıktı bu birden böyle şefkatli arkadaş modları falan?
Oluyordum. Ama canım sen demiyor musun herkese ikinci bir şans vermek lazım diye?
Der hayatım der. Ama kendisi ikinci bir şans verir mi? Hayatta vermez.
Allah Allah.
Ne, yalan mı?
Aman tamam canım, konu ben miyim şimdi, karıştırmayın beni. Ee?
Nerede kaldım ben?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Cihan Bey, konuşabilir miyiz biraz ikimiz?
Tabii.
Buyurun.
Hiç havamda değilim.
Al benden de o kadar. Bir rahat duramadın değil mi?
Bırak topu.
Neden böyle yapıyorsun? Neden kasıyorsun bu kadar?
Topu bırak.
Rahat batıyor değil mi?
Vur. Sen de vur. Sağdan soldan vur.
Zeynep'i de abuk subuk yerlere götürmüşsün. Ödü kopmuş kızın.
Hala Zeynep diyor ya. Farkındaysan ben yarın gidiyorum oğlum. Annem her şeyi hazırlatmış. Bavullar dizi dizi bekliyor. Yani bir an önce benden kurtulmak istiyorlar.
Konuşmayı pek bilmem ben. Düşünürüm. Çok düşünürüm. Koray'ı biliyorsunuz değil mi? Kerem'in büyüğü.
Biliyorum. Erken yaşta kaybetmişsiniz.
Bir adam görsem benim gibi, yaşayan ölü böyle. Hiç acımam biliyor musunuz? Beter olsun derim. Evladından yüz çevirmiş, elini ayağını her şeyden çekmiş, bütün gün odasında saksı gibi oturuyor.
Ahmet Bey olur mu öyle şey Allah aşkına?
Olur. Ben kendimi biliyorum. Ama daha fazlasını yapamıyorum. Olmuyor, beceremiyorum, dönemiyorum bir türlü hayata.
Ama Kerem almaya gelmiştiniz. Arabada bozulmamıştı üstelik.
Size de kendisine de zarar versin istemedim. Keşke daha fazlasını yapabilseydim. Şimdi bu duruma gelmemiş olurduk.
Bakın Cihan Bey, ben Sevim'i ikna ederim. Kerem burada kalır. Ama sizden de bir şey rica edeceğim. Lütfen okula dönün. Ben Kerem'e sahip çıkamadım. Siz ona sahip çıkın. Kerem kötü bir çocuk değil. Biliyorum.
Yalnız.
Efendim?
Yok bir şey öyleyse.
Ay aşk olsun kızım, bu saatte ekmek mi yiyorsun? Sana çok güzel haberlerim var. Bil bakalım ben nereden geliyorum.
Biyoloji dersinde gördük biz onu.
Ha? Aman be kızım, ciddi bir şey anlatıyorum. Bu da babası kılıklı. Üf, Cem Bey'le yemekteydim. Ve çizimlere bayıldı. Yani başta Melda'nın biraz tereddütleri vardı sanki ama şimdi onun da yüzü gülüyor.
Bu işe yaradı sana ya.
Evet, bence de yani öyle hissediyorum. Şimdiden Cem Bey zaten tebrik etti. Yani bu işi kesin siz aldınız diyor ama yani.
Hı. Hadi bakalım.
Ee, bu arada babanın da işi oldu.
Dönmüyor değil mi?
Hayır, artık takım çalıştıracak.
Süper.
Oh ne güzel. Biz de yeni işe girdik ama tezahüratı babamız aldı yine.
Ya öyle deme.
Ne?
Ya.
Sıpa. Barıştık mı peki?
Küs değildik ki hiç.
Hadi canım. Geçen sabah bir dövmedin kaldı beni.
Onun seninle bir ilgisi yoktu aslında.
Biliyorum kuzum, farkındayım. Ne oldu? Hı? Neyle alakalı?
Anne hiç bu konulara girmesek, canımızı sıkmasak olur mu?
Peki, olur. O zaman gel. Keyifli bir şeyler göstereyim sana. Bakalım beğenecek misin ya? Ben bayıldım ya. Sen ne düşünüyorsun? Bak bakalım. Bak bunlar çizimler, ilk çizimler harika. Şurada benim çok beğendiğim bir model var. Ona bayılıyorum. Neredeydi onu göstermek istiyorum. İşte bu. Nasıl?
Beğendim. Nereden mı çizmiş bunları?
Yok, yanında çalışanlar.
Anne,
Efendim canım.
bir şey soracağım. Hani geçen moda evinden biri gelmişti eve.
Evet.
O hala çalışıyor mu Melda Hanım'ın yanında?
Evet, bu çizimlerde de çalışmış. Güzel mi?
Hmm. Evet, çok güzel. Peki şey yapsak, hani yarın sen gideceksin ya.
Evet.
Ben de gelsem seninle beraber. Hani sen iyi diyorsun ya kadına. Bir şeyler diktiririz belki bana, olur mu?
Olur tabii, olur bir tanem. Gideriz beraber.
Kerem,
Valizler tamam da bunları unutmuşlar.
böyle mi gideceksin?
Aa, hiç olur mu ya? Tabii ki de tek taşımı geri vereceğim sana.
Hala dalgasındasın. Tamam. Ben de burada otururum. Konuşana kadar gitmem.
Otur otur. Zaten üç beş saatin falan var. Sonra sabah ve Behlül kaçar. Sonra istediğin gibi yerleşirsin ya da gidersin.
Kerem,
Hı.
toplanmayı bırak. Gitmiyorsun oğlum. Bavullarını da boşalt.
Peki, tamam. Kerem hazırlan, gidiyorsun. Hazırlanayım. Yok Kerem gitmiyorsun, bavulları boşalt. Boşaltayım. Yok aslında Kerem gidiyorsun, gideyim. Ne oluyoruz ya? Ha? Maymun ettiniz beni.
Hata yaptık oğlum. Tamam artık uzatma sen de.
Ne oldu, gitmek istemiyordun anlamadım ben şimdi.
Vallahi ben de anlamadım anne. Ne oluyoruz ya? O kadar çabuk fikriniz değişiyor ki. Ne değişti ha?
Onu da yarın öğrenirsin.
Ha işte.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.